Ultrasonik sensör ve Arduino Mega'yı kullanarak yaptığım uzaklık ölçümünü göstermeye çalışacağım. Bu ultrasonik sensör karşıdaki cismin uzaklığını ses sinyalleriyle ölçen bir cihaz. Bu da Arduino Mega sensörden gelen sinyalleri bilgisayara ileten kart. Şurada gördüğünüz gibi bu da bilgisayar çıktısı. Şu an sinyal şu yukarıda kalan kısımlar tavan seviyesi. Bu aşağıda olan önüne gelen cisim uzaklığı. Şu an mesela elimi geçirdiğim zaman sinyal aşağı düşüyor gördüğünüz gibi. Çektiğim zaman tekrar tavan seviyesinde. Elimi tekrar geçirdiğim zaman düştü. Tekrar çektim. Tavan seviyesinde şu an. Mesela tablet üzerinden geçireyim. Tekrar sinyalin düştüğünü görüyorsunuz. Bıraktığım zaman yukarı çıktı. Projenin devamı gelecek.